Alo.
Hanımefendi hoş geldiniz programımıza.
Hay hayırlı sabahlar hocam. Hayırlı pazarlar olsun.
İyi sabah, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar dilerim. Buyurun efendim. İzliyoruz, dinliyoruz sizi.
Ee, hocam benim size bir iki sorum olabilir mi?
Tabii ki buyurun.
Hocam ben e, yetiştirme yurdunda büyüdüm. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde öz babam beni çöp konteynerine atmış. Hakkımı asla helal etmiyorum hocam. Bunun günahı nedir? E, ikinci sorum da şu hocam. E, ben yanlışa düştüm hocam.
Ne işiniz?
E, ben bir yanlışın içine düştüm hocam.
Ha, yanlışın içine düştünüz. Evet.
Evet. E, eşimi aldattım hocam.
Evet. Evliyken yani.
Evet hocam, evliyken.
Evet.
Eşim de bunu öğrendi. Bana zarar vermemek için e, başka şehre kaçtı gitti hocam. Yani bir de bu üzerinden boşsun boşsun diye kelime konuştu. Biz boşanmış oluyor muyuz hocam? Yani bunun da günahı nedir acaba?
Ee, şimdi, şimdi ev, siz evliyken eşinizi aldattınız.
Pişmanım çünkü.
Eşiniz bundan haberdar oldu. Sizi boşadı. Doğru mu?
Evet hocam.
Ha, yani o boş, boşanmış olduk mu diye soruyorsunuz. Doğru mu?
Evet hocam. Bir de günahını öğrenmek istiyorum.
O son kelimeyi anlamadık. Son cümle.
Bir de günahını öğrenmek istiyorum hocam.
Ha, günahını. Yani tabii ki e, evliyken olan olan zina, ki evliyken olan bir erkek, bir kadının bir erkekle e, olan nikahsız beraberliği zinadır. Nikah yoksa ortada, nikah varsa ayrı mesele. Nikahsız evliliği zinadır. E, zinanın da bedeli çok ağırdır. Evli olunca kat kat daha çok ağırdır. Yani yapılacak şey tövbe istiğfardır tabii ki. Allah'a yönelmektir, Allah'a Allah'tan özür dilemektir. Efendim bunu ifade etmektir, nefsine bunu söylemektir. Ee, ve ona göre ahiretine gider. Artık gerisi Yüce Allah'la kul arasındaki bir şey. Bizi, bizi aşar o iş. Yani Allah affeder mi etmez mi bilemeyiz. Onu Allah affeder. Dilerse affeder. Allah dilerse affeder. Her günahı affeder. Yani şey hariç, <clears throat> şirk hariç Allah iş, işlenen bütün günahları affedeceğini, affedebileceğini, isterse affedeceğini, İnna Allah la yaghfiru en yushrake bi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Dilediği, dilediği kişi için dilediği günahı affeder, şirk hariç. Onu affetmem diyor. Şirkle ölürse affetmem. Ya şirke girdi dünyada, e, tövbe etti, onu da affeder yani. Ama şirke girdi, affetmedi, e, itiraf etmedi, tövbe etmedi. Şirkle beraber ölürse şayet kafirdir. Onun için dua edecek, dua edeceksiniz, Allah sizi bağışlasın diye. E, eşinizin üç defa boşsun, boşsun, boşsun kelimesi boşmayı, boşamayı gere, geç, geçerli kılar yani. Tabii de, detayı öğrenmem gerekiyor. Nasıl söyledim, nasıl için söyledi, tekrar geri dönüş yaptım, yapmadım onları bilmiyorum. E, eşiniz üç defa boş, boş, boş dedi. Sonra ne oldu peki? <clears throat> Hanımefendi beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum hocam.
Şimdi eşiniz üç defa boşsun, boşsun, boşsun dedi. Ondan sonra bir şey oldu mu peki?
Ondan sonra hiçbir şey olmadı hocam.
Yani karı kocalığınız devam ediyor mu yine?
Hayır.
Ha, boşandınız. Bir yol, herkes kendi yoluna çıktı yani, açıldı yani. Herkes kendi yoluna gitti yani.
Evet hocam.
Tamam. Ee, şimdi <clears throat> tabii e, şu anda kimsesizler mi yurt, yurta büyüdünüz herhalde.
Evet hocam.
Çünkü sebebi de anneniz sizi çöpe atmış.
Öz babam attı hocam.
Babanız pardon. Ee, evet, babam beni yedi aylıkken çöpe bırakmış diyorsunuz ve yurtta büyüdüm. Hakkımı helal etmesem olur mu? Hakkınızı helal etmezsiniz tabii ki. Tabii ki olur. Bir baba evladını çöpe bırakır mı yani? Ee, evladını kucaklaması gerekir. <clears throat> Hani büyütmek istemiyorsa, maddi durumu müsait değilse, bir problemi varsa gider, e, devletle görüşür. Aile Bakanlığı vardır, şu bakanlığı, şu genel müdürlükler var, bu genel müdürlükler var. Bir sürü yığınla bununla ilgili olan birimler var. Onlarla görüşür, evladını bir yere teslim eder, bağını koparmaz. Benim evladım burada büyüsün, ben büyütemiyorum. İleride büyüdükten sonra evladımı alırım, bağrıma basarım demesi lazım. Ama çöpe bırakmışsa bir adam evladını, o adamın çok şeyi kaybolur yani. Çok şeyini yitirmiş demektir. Bir insan kendi evladını, kızını, kendi ev, yavrusunu çöpe bırakır mı? Peki niye böyle bir şey yapmış sizce hanımefendi?
Efendim hocam?
Niye baban, babanız sizi çöpe bırakmış yani? Niçin öyle yaptı?
Zaten ben istenmeyen çocuğum hocam.
Zaten
İstenmeyen çocuğum.
istenmedi, istemedi sizi.
Evet.
Peki bir şey sorayım. Babanız yedi aylık kendisi çöpe bıraktı. Anneniz neredeydi, ne yaptı?
Hocam işte o enkazın altındaydı annem de.
Ha, anneniz vefat etti öyle mi?
Hastanede. Yok, annem hayatta.
E, enkazın altında derken
iki bin altıda buldum ben annemgili.
ne, ne yaptınız?
iki bin altıda buldum ben annemleri.
Annenizi bilmiyor muydunuz, tanımıyor muydunuz? Enkaz altında mı kaldı? Kayıp mı oldu? Ne oldu yani?
Enkaz altında kalmış, kaybetmişizdim annem.
Ha, kaybetmişsiniz ama yedi yaşındayken buldunuz annenizi.
Evet hocam.
yedi yaşındayken buldunuz. Peki daha sonra size sahiplendi mi anneniz?
Sahiplendi.
He.
Sonrasında ben alışamadım. Evden kaçtım hocam.
Anladım. Baban sahiplen, baban sahiplenmedi ama annen sahiplendi.
Kabullenemedim. Evet hocam.
Ama sen kaçtın evde. Niye kaçtın peki kızım annen sahiplenmişken?
İşte hocam yurt psikolojisi olduğu için bir de yaşım küçüktü.
Evet. Psikolojik sorunların vardı.
Ondan dolayı.
Ee, kendi toparlayamadın. Doğru mu?
Evet hocam, hala da toparlayamadım. Yani hala da yurt psikolojisindeyim.
Peki şu anda ne yapıyorsun kızım?
Şu an işte çalışıyorum hocam.
Bir işin var, kendi kendine çalışıyorsun. Evet. Çocuğun var mı? Ço-
Devletimizden Allah razı olsun bize bir iş verdi. Onu değerlendirmeye çalışıyoruz hocam.
Peki çocuğun var mıydı?
İki tane var hocam.
Çocukların var. Kaç yaşlarında onlar?
Bir kızım var beş yaşında, bir de oğlum var bir buçuk yaşında hocam.
Peki onlara sen işe gidince kim bakıyor onlara?
Bakıcı ablamız var hocam. Bakıcı ablamız bakıyor.
Bakıcınız. Paran yetiyor mu ona? Hem bakıcıya hem çalışmaya hem yemek yedirmeye hem içirmeye falan yetiyor mu hepsi?
İşte hocam yetmiyor, zor oluyor.
Yedirmeye, yetirmeye çalışıyorsun. Hanım kızım bir defa tabii <clears throat> takdir, takdir tabii ki e, senin e, geçmişin e, e, sana bazı sıkıntıları hazırlamış adeta. E, annenizi kaybetmişsiniz. Anne ortada yok. Baba yedi ay, aylıkken sizi çöpe bırakıyor. Yani sizi yanlışa itiyorlar adeta. Yanlışı kapısını açıyorlar. Bir babalık, annelik neyse onun e, babalık ve anneliğin gerektirmiş olduğu pozisyonun dışında bir pozisyon alıyorlar ve sizi e, hakikaten feda ediyorlar adeta. Sizi yok ediyorlar. Siz yurda, devlet sizi yurda alıyor, büyütüyor sizi. Evleniyorsunuz. <clears throat> Evliyken yanlış yapıyorsunuz. Efendim, e, boşanıyorsunuz. Şu anda da iki çocuğunuz var. Bir buçuk yaşında, üç buçuk, beş yaşında. Onları büyütmeye gayret ediyorsunuz. Yani zor, işin zor, hakikaten zor işin. E, yani ben şöyle inan, şuna inanıyorum. Allah insanları değerlendirirken geçmişlerindeki yaşadıkları travmaları, hadiseleri de değerlendirecektir. Allah kula ona göre muamele edecektir. Yani hemen standart bir ceza, şu kulu buraya atın, bunu buraya atın, bunu yakın. Yani Cenab-ı Allah'ın bunların tümünü hesap edip ona göre muamele edeceğine inanıyorum. Çünkü sizin e, yanlışlarınızı biraz şartlar gerektirmiş ama ne olursa olsun tabii ki e, eşiniz konusunda hassas davranmalıydınız. Evliyken özellikle yanlış yapmamanız gerekir. Boşanırsın, başka bir erkekle evlenirsin. Boşanırsın, başka bir erkekle evlenirsin. Bir insan hayatında on defa da boşanır, evlenebilir. Buna hiç kimsenin itirazı yok. Ee, evlenmeye mani bir durum yoksa nikahını kıyar, evlenir. Resmi nikahını, dini nikahını, o da ayrı mesele. Ama bile bile efendim evliyken yanlış bir şey yapması büyük günahlardan biridir. Ee, siz ümidinizi kaybetmeyin, umudunuzu kaybetmeyin. Allah gaffardır, Allah kulunu bilir. Kulunun ne yaptığını farkındadır. Kulunu değerlendirir. E, namusunuz, iffetinize çalışmaya gayret edin. Bundan sonra yanlış yapmayın sakın. E, evlatlarınızı büyütmeye gayret edin. Evlatlarınız sizin yaşadığınızı yaşamasınlar. Aynı kaderi paylaşmasınlar. Tekrar etmesin aynı şey.
İnanıyorum ki Cenab-ı Allah sizlere e, arzu ettiğinizin dışında daha yukarısında bir nimet ile muamele edecektir diye e, düşünüyorum hanımefendi. Efendim biz size tabii ki dua edeceğiz. Cenab-ı Allah bir daha yanlışa düşmemeyi nasip etsin. Bir daha düş, düşürmesin sizi, müsaade etmesin. Biz de size dua edelim. Ee, bundan sonraki hayatınızda daha düzgün, daha doğru bir hayat yaşarsınız inşallah.